Bu da seralarımızdan birisi olan pırasa seramız. Pırasalarımız havalar güzelleştiği için gayet verimli ve sağlıklı gözüküyor. Bayağı boyatmışlar. Artık yaz geldiği için de bundan sonra çok fazla olmayacak. Bu da son hasat olacak.
Son pırasalar. Hatta bu pırasalar geç bile kaldı. Pırasaları çek, ben konuşurum. Geç bile kaldılar. Nedeni gübre atmamış olmamız. Bakın şöyle arada bu nadiren olabilen bir durum. Küçük kalmış, çok küçük kalmış. Ee, ekerken ikili ekmişiz. Karşısına da ikili ekmişiz. Normalde şu ara biraz daha açık olması gerekir. Yani birisi şurada, birisi burada olmuş olsa bu sorun olmazdı. İkisi de büyürdü. Birbirine çok yakın olduğu için bu baskın gelmiş. Bu büyümüş, diğeri büyümemiş. E bu yanıklar kar yağdı, kış oldu falan. Bunların olması normal. Üstten bir kabuk atmamız çok normal. Gübre atmadık. Zirai gübre atmadık. Hayvan gübresi attık bu serayı çapalarken. Sonra pırasalarımızı ektik. Mevsim olarak geç kaldık. Yani bir, birkaç hafta sonra belki pırasanın satılması bile sıkıntı olacak. Daha tohuma
Birkaç haftaya kalmaz ama biter herhalde.
iki üç haftaya, yani hale vermek istemiyorum. Hale verirsek bir günde de bitirebiliriz. Kendi müşterilerimize vermekten yanayım. Mecbur kalırsak ama hale de vereceğiz tohuma kaçmaya meylederlerse. Gübre vermiş olsak, zirai gübre vermiş olsak bundan bir ay önce toplamaya başlardık. E, kendi müşterilerimize satmış olurduk. Daha karlı olurdu. Ama insanlara doğal olmayan ürünü yedirmiş olurduk. Bu da bizim yapmak istediğimiz bir şey değil. Bak sanırım şu tohuma kaçacak.
Evet, çok fazla boylanmış ucundan.
Ortası kalınlaşmış, muhtemelen o yakında tohuma gider. Burada da kıvırcıklarımız var. Az bir alan vardı. Kıvırcıkları ektik. E, kıvırcıklar çok kar gördüler, kış gördüler. Su buradan girdiği için seraya bu kısımda su çok oldu. Su çok olduğunda bakın böyle hastalıklar yaptı. Çürüme yaptı aslında. Gövdeye kadar gitmedi ama şuraya kadar gitti. E, bunu kendi evimize götürürüz. Gerisi gayet güzel. Pırasalarla ilgili bir de son olarak pırasanın fidesini her yerden bulabilirdim. Pırasanın fidesini de dikerken kısmi geç kaldık. on beş yirmi gün kadar geç kaldık. Denizli Acıpayam'da bir amca vardı. Bildiğim kadarıyla çok fazla kimyasala girmeden bir üretim yapan amca o da. Atadık tohum diyemem. Hiçbir ürün için diyemem.
Ama o atalı tohumları da deniyoruz ara ara ama bu ürün en azından tadını, lezzetini bildiğimiz ve emin olun siz de pazardan, marketten aldığınız pırasalarla aynı lezzet yok bunda. Yani ben cuma günü satıyorum pazar alanımda. Bir alan müşteri sürekli sadece pırasa almak için dahi olsa pazara tekrar tekrar geliyor. O yüzden Denizli Acıpayam'dan bekledik. Bir on beş gün kadar geç kaldık. Soğanlarımız da bak bu serada çok az bir soğan denemesi yaptık. Birkaç tanesi kalmış burada. Diğer soğanlarımız Bursa'dan Yalova on iki cinsi soğan tohumu geldi. Bunlar da Çorum Alaca'dan mor soğan. Şu bir tanesi susuz kaldığı için büyümemiş. Şöyle gösterelim. Küçük mor soğanlar Çorum Alaca'dan geliyor. Bunların diğerlerinden farkı, bir de şöyle büyümüşünü çıkartıp gösterelim. Şu gövde bitmiş, çok uzun süre toprakta kaldığı için bu birkaç tane burada unutulmuş. Zaten denemeydi. Hepsi üç dört kilo kadar ekmiştik. Soğan gayet güzel. Şu büyümemiş hali. Büyüdükten sonra bu kısmı erimiş artık, çok uzun kaldığı için. Normalde erimesini beklememek lazım. Burayı keserek toplamak lazım. Şurayı kesiyorsunuz, içinden çıkartıyorsunuz ama bunun zaten dışında kalmamış. Bu soğanların farkı, diğer evimize alıp götürdüğümüz soğanlardan farkı, o soğanların genelinde, hepsinde demeyeceğim ama büyük bir kısmında e, bozulmasını önlemek için koruyucu ilaç sıkıyorlar. Toplanmadan sonra, topladıktan sonra. Toplandıktan sonra bu ilaç sıkılırsa soğanın filizlenmesi çok geç oluyor. Soğan yine filizleniyor toprakta, suyun içinde vesaire. E, ama bu soğan kırk beş elli günde toplanabilecek hale geliyorken bu soğan kırk beş elli günde ancak şu kadar oluyor. Yani toplanması üç ay, iki buçuk ay, üç ay gibi sürüyor. E, bu da bizim işimize gelmiyor. Hem ilaçlı ürün yedireceğiz millete, hem de fazladan bekleyeceğiz. Kimsenin işine gelmiyor. O yüzden kışın soğan konusunda alacağınız soğanların büyük bir kısmı ilaçsız soğanlar olacaktır. Diğer seralarda ektiğimiz Yalova on iki cinsi. O soğanda gene ilaç yok. Bu alıcı soğanını söylemişlerdi biz ama veriminin düşük olduğunu söylemişlerdi. Biz de kendimiz görebilmek için ektik. Verimi de gayet iyi. Fiyat olarak da diğerinden biraz daha makul. dört tane vermiş bu. dört tane vermesi ekstrem bir durum olmuş. Biz iki tanesini, üç tanesini dünden razıyız. Diğer soğan beyaz soğan olduğu için şu son zarı soymanıza gerek yok. Çünkü kırmızı olmaz. Ama bunda bakın bu kırmızı. Kırmızı olduğu için burayı soyuyorsunuz.
Yani bir kat daha fazla soyuyorsunuz. İşçilik olarak düşünürseniz bir kişi, işi bilen bir kişi elli altmış kilo en fazla soğan soyabilir. Ve bu soğandan altmış kilo diğerinden soyan adam elli elli beş kilolara düşer. Yani yüzde on civarı bir kaybı olur. İşçilik kaybı olur kilo olarak. Ama tohum fiyatı bunun daha uygun. O yüzden önümüzdeki sene deneyebiliriz belki bunu. Ya da kısmi ondan ekip kısmi bundan ekebiliriz. Evde soğan var mıydı?
Yok.
Tamam, evin soğanlarını topluyorum.